Destek Faktoring'in halka arz detaylarını gelin birlikte inceleyelim. Destek Faktoring halka arz fiyatı 46 lira 98 kuruş olarak belirlendi. Halka arz tarihleri de 29, 30 ve 31 Ocak olarak açıklandı. Dağıtımın bireysele eşit şekilde gerçekleşeceği halka arzın büyüklüğü 3.9 milyar TL olacak. Katılıma uygun olmayan halka arzda T1, T2'de kullanılamayacak. 83 milyon lottan fazlasının dağıtılacağı halka arzda dağıtılan payların tamamı sermaye artırımından geliyor. Dağıtılacak payların %40'ı yurt içi bireysel yatırımcıya, %25'i yurt içi kurumsal yatırımcıya, %25'i yurt dışı kurumsal yatırımcıya, %10'u ise yüksek başvurulu yatırımcılara ayrılmış durumda. Halka arzda şayet 200 bin katılım gerçekleşirse 166 lot, 300 bin katılım gerçekleşirse 111 lot, 400 bin katılımda 83 lot, 500 bin katılımda 66 lot, 600 bin katılımda 55 lot, 700 bin katılımda da 47 lot kişi başı düşmesi beklenebilir. Fiyat kazanç oranı 8.30, PDDD değeri ise 2,01 olan firmanın piyasa değeri 15.6 milyar TL'dir. Şirketin fon kullanımına baktığımızda da fon kullanımının tek yere harcanacağını görüyoruz. Halka arzdan elde edilecek 3.8 milyar TL'lik gelirin tamamı faktoring işlemlerinin finansmanı için kullanılacak. Son olarak halka arzın taahhütlerine de baktığımızda şirketin bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacağını ve şirket ortaklarının bir yıl boyunca satış gerçekleştirmeyeceğini görüyoruz. Halka arzlara katılım düşerken sizce bu halka arzda da katılım düşük mü gelir? Siz bu halka arza katılır mısınız? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz.